Herkese merhaba arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi arabadayım şu anda ama burası çok alçak.
Hayır lan.
Nerede koyacağım? Şöyle babamın.
Sanki böyle şey gibi ya.
Ha, babamın şunu vardı. Şunu yapıştırsam olmaz mı? Buraya yapışmaz mı? Yapışır mı? Yapışırsa olur ya. Yapışmıyor. Bir yerde durur o zaman. Nerede duracak? Düzgün bir yerde yok. Düşer buradan. Bulamadım bir yer. Ha bak şurada. Burası. Oğlum ya cama yapışıyor bir tek ya. Başladı Brawl Stars'ta. Kutu açtık altın yol. Brawl Stars'ta sen de çıkarttın. Bütün karakterler Brawl Stars. Ben direksiyonun olduğu kısma geçeceğim. Kendi direksiyona geçelim.
Kapatma babam, açık kalsın.
Hayır.
İşte takılıyor öyle bir tane çocuk var.
Direksiyona geçelim. Çok ağırmış. Başladı Brawl Stars'ta. Açtık altın yol. Ben de çıkarttım. Bütün karakterler Brawl Stars. Başladı Brawl Stars'ta. Kutu açtık. Altın yol. Çıkarttım. Arkadaşlar. Araba hareket etmedikten sonra ben burada sizinle video çekeceğim.
Cemre Mersin.
Buyur.
Hazırlanıyorsun.
Başladı Brawl. Arkaya geçiyoruz çünkü zaten.
Haydi bakalım.
Haydi bismillah. İnemedim. Kaldım burada. Baba inemiyorum. İnemiyorum.
Hepsi sizin araba.
İndim.
Hepsi sizin araba.
Görüşürüz.